Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi iki Aralık Çarşamba Amerika Gulfstream Park yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yedi koşulu bir programımız var. Ee, tabii ki orada yarış programı olarak kalabalık ama biz de yedi koşulu program var en azından. Sadece cuma, cumartesi, pazarları üç gün dokuzar koşuluk programlar yapıyor. Güzel bir program var. En azından bugün çimlerin olmadığı iyi bir şey. E, çünkü çimler değişecek mi, değişmeyecek mi diye sürekli e, bunun tedirginliği altında kalıyorduk. Bugün en azından sadece sentetik ve kum yarışlarında yarışlar var. Gerçi bugün sentetik yarışlar var. Bayağı bir kalabalık. E, o yüzden e, fazla e, çıkan atlar olur mu olmaz mı artık yine yarış saatine yakın e, belli olur. Ama büyük ihtimalle fazla safkanın da çıkacağını pek düşünmüyorum. Ama tabii ki karar e, yine orada çıkacağı haberlere bağlı. Ben fazla sözü uzatmayacağım. Hemen yarış programına geçiş yapacağım. Bugünkü programı açık bırakacağım çünkü e, en azından bugün böyle olsun. E, birinci koşumuz saat yirmi elli sekizde başlıyor. Şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metrelik bir sentetik yarışımızla başlıyoruz. yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın da açılış ayağı olan bu koşuyla birlikte herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen oranlarla başlayalım arkadaşlar. Birinci koşu iki nolu Appointed. Bakalım bir safkana bakalım. Evet, doğru adresteyiz. En azından yanlışlık olmasın. iki nolu safkan iki liralık orana sahip. bir nolu safkan üç lira. üç nolu safkan dört lira. beş nolu safkan beş lira. altı nolu safkan altı lira. yedi nolu safkan on lira. dört nolu safkan da kırk liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Bir yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızda ben de önceliği üç nolu Destiny Oku. Bir Mönex temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alan safkan son yarışını kazanan bir isim. Yine bu pistte de bayağı etkili yarışları olacağı, e, zaten sentetikleri seven bir isim. E, iki nolu Appointed bu Fed komisyon temsilcisi Rafael Manuel Hernandez'e rakip olarak önereceğim isim. Yani üç iki biraz daha ön planda çıkıyor bende ama eğer yine de bu ayakta çıkanlar olursa veya ilave etmeye gerekenler için de bir nolu Midnight Bella, Midnight Lut temsilcisi Junior Alvarado, beş nolu Wonder Blondie Hills Enayet temsilcisi Paco Lopez'e start alacak olan safkanda son iki yarışın iki tane güzel ikinciliğiyle şans verdiğim diğer isim. Ama önce üç iki, daha sonra bir ve beş nolu safkanda. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin metrelik sentetik yarışında sekiz safkan şu anda gözükenler. Hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar. Evet, altı nolu safkan iki liralık orana sahip, yedi nolu safkan iki yirmi beş, iki nolu safkan dört lira, üç nolu safkan dört buçuk lira, sekiz nolu safkan on lira, beş nolu safkan on sekiz liralık orana sahip. Hemen Fazla vakit kaybetmeden programımıza geçelim. İlk ayak için benim sıralama yedi nolu One East Toast. Bu White Arka Çarka temsilcisi Luis Saez start alacak olan safkan. E, tek koşmuş olduğu yarıştaki güzel üçüncülüğü ve şu anda favori konumda olan bir isim. sekiz nolu Erlan bir upstart yine iyi bir orijine sahip. Gadel Martinez'e start alacak olan bu safkan yine tek koşmuş olduğu yarıştaki bir dördüncülüğe sahip bir isim. iki nolu mister McQueen. Bir Classic Empire temsilcisi Leonel Reyes'e start alan safkan grubun tecrübeli isimlerinden ve son iki yarışında güzel bir performansı var. altı nolu Vaile Tishoye, bir Peasant Justice temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alan safkan da en azından iki yarış görme avantajı. Bir de üç nolu Goges, bir Uncle Lino temsilcisi Romero Ramsey Marak'la start alacak olan safkanın yine önlerde şans verdiğim isim. Zor bir koşu. En azından meydanda böyle handikap puanlarla, böyle performanslarla değişik sonuçlar çıkıyor. O yüzden ben yedi sekiz iki altı üçü biraz daha diğer rakipler oranla ön planda tuttuğum için bu safkanları sizlere öneriyorum. Günün üçüncü koşusu altılı Ganyan'ın ikinci ayağında şartlı iki yaşlı İngilizlerin bin metrelik sentetik yarışın yedi safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımız açılıyor. dört nolu safkan bir yirmi orana sahip. iki nolu safkan üç buçuk lira, beş nolu safkan beş lira, bir nolu safkan yedi lira, altı nolu safkan on lira, yedi nolu safkan da on lira gibi orana sahip. Bir iki safkan daha var. Onları da bekleyelim. Son sırada üç nolu safkan on altı liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Altılı Ganyan ikinci ay için ben dört nolu Ganlus, Bugon Astray temsilcisi Emisel Jaramillo start alacak olan safkan. Son kazanmış olduğu yarış gayet iyi. İyi gruplarda start almış bir Mark Kase gibi yine güzel iyi bir antrenör elinde olan bir isim. Benim alternatif de olsa bir banko adayım. Yani küçük ve risk sevenler için bir tek adayım dört nolu Gone Lux olacak. Rakip arayanlara bayağı bir rakipleri var. Önce beş nolu Royal Colorado. Bir Karakonte temsilcisi Luis Saez'le start alan safkan yine ikinci yarışında kazanmış olduğu bir yarış. iki nolu Pure Spec, bir Spec Stand temsilcisi Angel Arroyo'la start alacak olan safkan yine kalite bir orijine sahip. Ve ikinci yarışında meydana veda etmiş bir isim. üç nolu Lukago, bir Kantros temsilcisi Junior Alvarado start alan safkan şu anda oranlarda net sonuncu sırada ama bence bu safkanın yeri orası olmaması lazım. İyi bir orijine sahip, iyi bir jokeye sahip. Daha sonra da yedi nolu Run Lea Run. Bir Lea temsilcisi Chantal Sutherland'da start alacak olan safkan da yine böyle bir grupta şanslı gördüğüm isim. Ama öncelik dediğim gibi dört nolu safkanda rakipte beş, iki, üç, yedi olarak önerebilirim sizlere. Günün dördüncü koşusu altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında. Evet, burası da bir şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışı dokuz safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım.
Evet, oranlar açılmaya başladı. dört nolu safkan iki buçuk liralık orana sahip. iki nolu safkan dört buçuk lira. beş nolu safkan beş lira. yedi nolu safkan beş lira. altı nolu safkan altı lira. üç nolu safkan altı buçuk lira. dokuz nolu safkan on lira. bir nolu safkan on altı lira ve sekiz nolu safkan da yirmi beş liralık orana sahip. Hemen programımıza geldik. dokuz koşu ama bana göre günün en çok yazılması gereken yer. Çünkü çok safkanlar birbirine yakın performansa sahip. Öncelik altı nolu Star Singh bir Verrazano temsilcisi Edwin Gonzalez'e start alan safkan. Ben de ilk sırada yedi nolu Inter Miami bir Big Drama temsilcisi Chantel Sutherland'la start alacak olan safkan. İkinci sırada şans verdiğim isim dört nolu Witwer ve bir Contros temsilcisi Luis Saez'e start alıyor ve şu anda A G F olan bir isim. iki nolu September'ın bir Gone Astray temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alan safkan yine performansı iyilerden ve beş nolu Self Toal bir Shanghai Bobby temsilcisi Paco Lopez'e start alan safkan yine önlerde şans verdiğim diğer isim. altı, yedi, dört, iki, beş diğer rakipler oranla bu beş safkan biraz daha ön planda çıkan isimler ama dediğim ki çıkanlar olabilir veya bu aya biraz daha genişletmek isteyenlere de üç nolu Ensik Pargori Soldat temsilcisi Angels Arroyo'da, dokuz nolu The Discrator bir Elisov Coletti temsilcisi Luca Panici ile sekiz nolu The Predicament bir Geomalist temsilcisi Leonard Reyes ile yine son kazanmış olduğu yarışta şans verdiğim isim. Yani altı, yedi, dört, iki, beş önce geri kalan e, bu aya genişletmek isteyenlere de artık kapatmaktan başka çaresi kalmadı diye düşünüyorum. Çünkü geride sadece bir nolu safkan kaldı. Bana göre onun da bile geliri var ama öncelik altı, yedi, dört, iki, beş daha sonra hepsi olarak. Günün beşinci aya, beşinci koşusu altılı Ganyan'ın dördüncü ayında yedi safkanın yer almış olduğu şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin yüz metrelik sentetik yarışın hemen oranlarına bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımıza da bakalım şöyle. Burada dört nolu safkan bir kırk beş gibi orana sahip. beş nolu safkan iki lira, yedi nolu safkan altı lira, bir nolu safkan sekiz lira, iki nolu safkan sekiz lira, üç nolu safkan on dört lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar. Ben de burada dört nolu Awesome Roar bir Im Summation temsilcisi Louis Saez'de şu anda bayağı bir favori konumda. beş nolu Odramark bir Tapizar temsilcisi Paco Lopez'e start alacak olan safkanda bana göre ikilisi bu dört ve beş nolu safkanların mücadelesi birinciyi belirleyecek bir görüntüye sahip. Performans olarak diğer rakiplerinden biraz önde gözüken bu ismi ben de dört ve beş yazıp bu ayağı bu şekilde geçmenizi önereceğim arkadaşlar. Günün altıncı koşusu altılı Ganyan'ın beşinci ayına geldiğimizde şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz yetmiş metrelik bir sentetik yarışımıza dokuz safkan arasında koşulacak olan bu yarışın hemen oranlarına bir bakalım arkadaşlar.
Evet, oranlarımız açılmaya başladı. yedi nolu Safkan iki yirmi beş oran sahip. beş nolu Safkan üç buçuk lira. altı nolu Safkan üç buçuk lira. iki nolu Safkan beş lira. üç nolu Safkan beş buçuk lira. dokuz nolu Safkan da on dört liralık orana sahip. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar. Benim sıralama yedi nolu Act Like R T. Bir Vimis R T temsilcisi Luis Saez'e start alan Safkan. Benim de ilk sırada şans verdiğim isim. Şu anda A G F'lerde önde gözüken isim ve grubun en yüksek handikapına sahip isim. üç nolu Isla Bonita Bistom Atlantik temsilcisi Paco Lopez'e start alan Safkan'la yine güzel performansı sahip bir isim. altı nolu Kez A Dream bir T Z Y temsilcisi Junior Alvarado start alan Safkan'da son üç yarışta güzel bir performansı var. Son iki yarışta birincilik ve ikincilik yapan bu isim yine şanslılar arasında. beş nolu Flying Back bir Notice Time temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alan Safkan'da son dört yarışında iki tane ikincilik, iki tane birincilikle oldukça formda. Bir de iki nolu Riverding Spirit ve Saba temsilcisi Emisal Jaramillo start alacak olan Safkan'da yine güzel performansıyla şanslı gördüğüm isim. yedi üç altı beş iki benim bu koşudaki sıralama olacak arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında altı safkan arası koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım. Evet, oranlarımız açılıyor. Şu anda gördüğünüz gibi beş nolu safkan on bölü on bir artık bir lira net oranına sahip bir isim. bir nolu safkan iki yirmi beş, dört nolu safkan altı lira, iki nolu safkan yedi lira, üç nolu safkan on altı lira ve altı nolu safkan da kırk liralık orana sahip. Evet, günün son koşusunda az atlı bir yer kaldı. Ben burada beş nolu Reservation Titan bir Şangay Babil'in temsilcisi olan safkan Emisel Jaramillo start alıyor ve göstermiş olduğu performansıyla yani diğer rakiplerinden orana bayağı ön planda çıkıyor. Bence de kazanması en normal sonuç olur. Benim de bugünkü banko limanım olacak beş nolu safkan Emisel Jaramillo'da. Gelelim şablona, hemen şablonumuzu da gösterelim. Birinci koşu yedili plase üçlü ganyan ayağımızda üç iki önce on bir ve pardon bir ve beş daha sonra şanslı gördüğüm isim. Burası on bir değil de bir ve beş. Hemen düzeltelim buradan da. Kusura bakmayın, bazen e, bir kere bastığım zaman iki kere gidiyor. Evet, bir beş e, daha sonra daha sonra altılı ganyan birinci ayağında yedi sekiz iki altı üç, ikinci ayakta dört alternatif bir banka adayım beş iki üç yedi rakip isteyenlere. Üçüncü ayakta altı yedi dört iki beş daha sonra hepsi olarak. Dördüncü ayakta dört ve beş, beşinci ayakta yedi üç altı beş iki, son ayakta da beş nolu safkan arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.